Tüm continuous inkjet'ler genelde birbirine benziyor. Cihaz seçerken dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir diye bir sorumuz var Burak Bey, konuklarımızdan gelen. Buyurun.
Öncelikle herkese merhabalar. İsmim Burak Türk. Altar Endüstri Ürünleri bünyesinde satış mühendisi olarak çalışmaktayım. Rahim Bey'in de belirttiği gibi bu soru aslında bizim bütün işlerimizin temelinde yatan ve herkesin bize yönelttiği bir soru olmaktadır. Makine seçimi yaparken de bizim en temelde dikkat ettiğimiz iki tane önemli özellik vardır. Bunlardan bir tanesi cihazlarda kodlama yapılacak olan satır sayısı, diğeri ise cihazların konulacağı hatların çalışma hızlarıdır. Bunlar müşterilerden aldığımız teknik bilgiler eşliğinde belirlenip daha sonra barkodlama gibi diğer özellikleri de ilave edilerek, yani göz önünde bulundurarak müşterilerimize önerim yapmaktayız. Çok şey bir süreç aslında, basit bir süreç. Bunun haricinde Rahim Bey'in eklemek istediği bir şey varsa bu konuda ekleyebilir.
Tabii çok kısa ben de konuya değinmiş olayım. Bir cihaz modeli belirlerken genel olarak bakıldığında zaten inkjetlerin tamamı birbirine benziyor, benzer işleri yapıyor gibi görünse de kendi içlerinde özellikleri çok farklılaşmaktadır. Burada biz de bir makine modeli belirlerken, uygun bir makine modeli belirlerken ilk önceliğimiz kaç satırlı kodlama yapacağı, ikinci önceliğimiz de bu makinenin çalışacağı hattın akış hızı, ürün adedi gibi değerlere ihtiyacımız oluyor. Bu değerleri aldıktan sonra müşterilerimizin özel ihtiyaçlarına göre bazen 2D barkodlar olabiliyor, QR kod barkodlar olabiliyor. Bu ve benzeri özel ihtiyaçlara göre makine modeli konfigürasyonu belirleniyor. Bu şekilde de müşterilerimize öneriyoruz.